Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün bu Barzo desteğiyle oynayacağız. Hemen maçlara geçelim. Ya kötü olan şey şu. Aha, Metin iki geldi bu arada. Vay be. <laughs> Rakip de vay be attı, biz de atalım. Şimdi şöyle açıklayayım. Bu sezon ve önceki sezon, yani bu sezon hele çok ağır desteler metada. Hani hızlı desteleri neredeyse göremiyoruz bile. Ve ben hani herhangi bir desteği oynamaya çalıştığımda bana çok fazla anti atıyor. O yüzden ben dedim ki hani bu desteği alayım. Neyse şimdi ikimiz de benzer desteler mi oynuyoruz acaba? Direkt Dev Goblin'e çıkacağım. Boş gitmeyelim. Minyonlar. Bu arada çok feda etti yani bildiğin. Yakaladık mı? Bir şey diyeyim mi? Bu Goblin makinesi cidden hile. Adamın kulesini aldık ya. Abi eyvah falan da attım. Tepki de vermiyor. Sıkıntı. Neyse oduncu attı da. Oduncu da öldü zaten. Ben bazen gecikmeli konuşuyormuşum gibi geliyor olabilir ama aslında öyle bir şey yok. Yani anlık olarak kart atarken, oyun oynarken her şey aynı anda. Aynı saniye konuşamıyorum. Ama hatırladığım şeyleri hani bir iki saniye farkla söylüyorum. O yüzden garip. Yani benim videomda böyle sonradan seslendirme falan olduğunu düşünenleri gördüm ben. O kadar fazla geldi ki yani saçma salak. Neyse. İksir toplayıcısını niye dikti bilmiyorum. Hani direkt dev goblin'i atacağım. Dev Goblin'i atacağım. Sonra varil atacağım. Sonra sarmaşık atarız duruma göre. Tamam. Şimdi sarmaşığı vaktinde bırakırız. Bıraktık. Geçmiş olsun. Ya bir de Türk şimdi, adama üzüldüm. Adama <laughs> yani kötü yendik. İyi oyunda atalım bari. Ya arkadaşlar videoları bu aralar hani öyle çok uzun yapamıyorum. Çünkü yetiştiremiyorum yani. Garip bir şekilde video çıkaramıyorum. Bir de bıkkınlık hissiyatı var. Yani buradan şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Clash Royale oynayıp video çekip her gün düzenli bir saatte yükleyecekseniz çok zor bir şeymiş yani. Ben bunu ilk defa anlıyorum. Bir şeyin sorumluluğuna sahip olmak. Hani bu işe gidip gelmeye benzemiyor. Bu biraz daha hani oturduğun yerden gibi geliyor ama bence iyi bir maç sunmak veya ne bileyim bir içerik bulmak zor yani Clash Royale'de özellikle. Bir de izlenmeler de az olunca insan pek tatmin olmuyor. Bu arada rakibi de yakalayacağız gibi. Bir yandan sadece kart basıyorum da. Prens yok abi, vuramadık. Neyse yani demem o ki. Bu arada bol şans atıyor oğlum, hayırdır. Yeneceğim bak zaten.
Ben bu desteği aldığımda ya yenerim ya yenilirim. Hani zaten iki ihtimal var da bu desteğiyle garanti oluyor. Mesela hani arka arkaya yenilmek var ya veya arka arkaya yenmek. Bu destede arka arkaya yenilmezsiniz genellikle. O yüzden bence şans verin. Dev Goblin'i attım bu arada. Hani Tazı'yı niye bastı bilmiyorum. Rakibin kulesini alırız burada herhalde. Minyonlar atacağım. Mega minyon için. Bir tanesi ona mı gidiyor? Çok iyi. Öfkeyi de atalım. Ha. Neyse. Tam zamanda bir fırın bırakırız. Bu arada tazısı on dört seviyeymiş. Ee, direkt tekleyecek herhalde. Of. Fena rahatladım ha. Ya arkadaşlar bir de bana e, şey yazın yani içerik fikri lazım. Ciddi diyorum. Yani ne çekeceğimi bilmiyorum abi. Öğretici videomu daha çok izlenir, böyle gameplay mi izlenir, yoksa çok yukarıları mı kasmam lazım? Hani hangisi sizin seyir zevkinizi yükseltiyor? Bunu yorumlarda yanıtlarsanız çok iyi olur. Yani bir fikir bana sunarsanız bayağı sevinirim. Çünkü cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse bu maçı da aldık bu arada. Ben size diğer maça aktarayım yani. Hiç şey yapmaya gerek yok. Zaten savunacağım. Evet, karşımıza Scorpion geldi. Şu abimizi bir tur yenelim. Niye bir anda konu değişti? Neyse. Anlatmaya devam ediyorum işte. Yani e, Clash Royale Türkiye'de nasıl izlenileceğimi hani tam olarak bilmiyorum. E, üç dört tane büyük kanal var zaten. Hani izleniyorlar. Onları zaten herkes biliyor. Hani siz de biliyorsunuz. Ama o sıraya nasıl girerim bilmiyorum. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Onlar hiç bu tarz konu konuşmamıştır bugüne kadar. İşte hani mesela Furkan gelip de videolarında şeyden bahsetmiyor yani. Siyok benden daha çok izleniyor gibi. Ama ben bahsediyorum. Yani mesela benim zaten izlenmem şu an bin bile değil. Hani diyorum ki o kıvılcım nasıl vurdu bu arada? Çok saçma. Hani ben kendime diyorum ki hani bu insanlardan farkım şu. Tamam onlar bayağıdır bunu yapıyor. Ama ben mesela bayağıdır yapınca hani o kefeye, o konuma gelebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Çünkü son zamanda dediğim gibi hani biraz yanlış anlaşılmasın. Tekelleşme var. Hani üç dört tane kanal sadece izleniyor. Hani benim istediğim şu olurdu. Hani bir on on beş tane farklı kanal daha olabilir. Herkes izlesin falan filan. Mesela on yedide saat beşte yani diyelim Semih atıyor videoyu.
Ondan yarım saat sonra başka bir kanal atsın falan. Böyle hiç çakışmaz bu arada. Ya da bütün Clash Royale içerik üreticilerinin izleyebileceği doya doya videolar olurdu yani. Mesela ben Clash Royale Türkiye'de sıralamada bizim yani çok fazla e, yerelde dünya sıralamasına giren oyuncu var. Hiçbiri YouTube'la uğraşmıyor neredeyse. Yani uğraşsalar belki de hani büyük kanal olabilirlerdi. Ama biliyorum bu işin zorluğu var. İşte günlük hayat var. İşte dediğim gibi video içerik fikri falan. O yüzden zaten sadece üç dört tane kanal izleniyor. Hani Clash Royale olarak. Ve diğer herkes çekmeye çalışsa da izlenme sayıları asla hani kimse şu an C E O'King'ine veya Hypnos'unkine yaklaşamaz yani. Şöyle bir gerçek var. Çünkü sebebi şu. Dediğim gibi adamlar, yani bizim Türk kitlemiz sadece o üç kanalı izliyor. Başka kanallara şans vermiyor. E tabii bir de bizim diğer dediğim kanallar da hani içeriklerini iyi yapıyorlar. Bence. O yüzden ha ben de bu arada kötü video çektiğimi düşünmüyorum. Fakat hani hakkımı da almadığımı düşünüyorum. Hani normalde çünkü bir ayda çok daha iyi seviyeye gelebileceğime inanırdım. Ama sabır istiyor tabii, YouTube böyle. Hani her videonuzu izletmiyor. Neyse. Bu da son maç olsun arkadaşlar. Ben size dediğim gibi az çok bir şeyler aktardım. Hem oynarken falan zordu ama. Şöyle sıralamayı da gösterelim hem size. Ben videodan sonra kasarım. Daha iyi bir şekilde. beş bin altı yüz diyor. Hoşça kalın.